Evet arkadaşlar, Unturned'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer ve işte Unturned'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Oyuna başlayalım. Mikrofonumu ve şeyimi aldım, mouse'umu. <sighs> Sesim iyi geliyordur umarım. Da benim mermi yok ya. Dur. Kaç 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 2. Tamam. Arabamda benzin olmalıydı ya da yok, bilmiyorum. Tam bilmiyorum. İnşallah sesim iyi geliyordur çünkü mikrofonun ayarları biraz kötü. Yani ayarlarını kötü şey yaptım. Ve buradan bir şey çıkmadı. Zombi. Oha lan yuh. Ödüm patladı. Ödüm patladı ya. Evet. Buradan bir şey çıkmadı. Biz gidelim en iyisi. Arabada benzinimiz var. Biz buradan yardıralım en iyisi. Yol burada değilmiş. Seni mahvedeceğim. Cüf. Evet. Evet, evime geldim. Park edelim şurada. Evet, evime geldim. Evet. Ha, burada mermi falan bulmuştum. He. Şimdi anladım. Evet. İşte şu en sevdiğim silahlardan biri. Çok süper.
Şöyle vuramıyorum da. Bir dakika. Mouse öyle bir mouse ki. Nişan alıp vurmak zor. Bir dakika. Şöyle yapabiliyor muyum? Bir mermi harcayalım. Ha, tamam oymuş. R. Üf. Evet. Ne diyorduk biz? Evet. Mermimiz az. Bu arada onu belirteyim de. Mermimiz azaldı. Video çekeli bayağı bir azaldı. Lan ney? İşte bunun birini koy şuraya. Şunu de şöyle şöyle yaparsan. T. Şunu da bir yerlere katarız ya. İşte yer yok. Hayam. Doldur doldur doldur. Yanımızda bulunsun. Şimdi şunun mermisini biz nereden bulacağız lan? Da bir dur. Bir dur bir dur. Şunu al, şunu koy. Şunu çoğu yerde bulamayız. Bunu da bulamayız da koyacak yer yok ya. Ya bir tane Winchester klipi ahan da buldum. Ahan da süper bir şey buldum. Süper ya. Çok süper ya. Allah'ıma kitabım. Süper ya. Şimdi şunla şunu doldurabiliyoruz. Evet. Yaptık mı lan? Galiba yapmışız. Şunu bir koyalım. Şunu da yapalım. Dolduralım biz. Yaptık. Evet. Şöyle bir bunları biz koyalım biz. Ya da bu bizim yanımızda bulunsun. Bu yanımızda bulunsun bizim. Benzin koyalım mı? Koyalım. Gerekli değil. Winchester klipi koyalım. Çünkü çok gerekli değil. Bir de biz şey atalım ya. Dur. Şu levye tahta bunları bir atalım. 4 4 D. Oha lan yuh.
Şunları sen ne yapalım lan biz? Şunu bir atalım biz. Şunu bir bırakalım. Biz nasıl bırakacağız? Dur. Bıraktık da. Başka neyi? Ha, şunu bırakacaktık. Oğlum bırak dedik. Al demedik. Bir de levye. Levye o kadar da gerekli değil. Şunlar kalsın şurada. Bir de neyi atacağız? Bir de neyi atalım? Fener'e mi atsak ya? Fener o kadar da gerekli değil. Ama benim tabancamda susturucu yok. Susturucu değil. Vasla neyse işte ışık şeyi. Şeysi. Şunu bir koyalım. Koyalım. Şu gerekli değil. Şunu da atacağım. İşte şunlar kalsın şurada. Gerekli olur. Şuraya bir girelim bakalım. Şuraya girdik. Güzel bir şey var mı? Yok. Yok. Burada da bir şey yok. Şunları bir atalım biz. Şunları bir atalım. Başka hiçbir şeyimiz yok. Evet. Ve şurayı hatırlarsanız zombi kırmıştı şurayı. Onu düzeltmeye hiç uğraşmayacağım. Zaten giremiyorlar oradan. Ve bu arada şu altta yazan save team ne? İşte öyle bir şey yazıyor. O yazıldıysa ateş edemezsiniz. Şu anda ateş etmeye çalışıyorum ama ateş edemiyorum. V ile açıyorsunuz tabancayı. Açtığınız anda ateş edebiliyorsunuz. Bunu da hatırladığım iyi oldu. Evet. Gidelim. İnşallah zombi çok olmaz. Ben de mermimi çok harcamam. Aslında harcayayım gitsin ya. Çok var. Bayağı bir var. Ama bu tabanca da çok iyi vurmuyor. Oha lan yuhuruz. Lan lan ateş edemiyorum. Al. Al. Al kafana girsin. Al. Ya geliyor. Oğlum buradan da geliyor. Oha lan yuh. Al kafana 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 kafana. Lan benim zaten şeyim var. Ya boş boşuna mermi harcadık ya. Bunu al. Bu gerekli. Al.
Tamam, biz gidelim. Çok zombi var. Yani ilkten bu kadar zombi gelmesi hiç normal bir şey değil. Dur. Burada da hep çamaşır falan var ya. Çok şey. O demedim. Demeyeceğim. Bir de canım çok az ya. Burada da iki tane klot bulabilirsem muhtemelen bulacağım da. Da iki tane bulmalıydım. Burada üç tane vardı galiba ya. Gidelim. Üç tane varsa bandaj yapacağım. Ve hemen kodlanacağım çünkü canım az. Aha da buldum. Mu. Du. Hayır. Yine de kalsın ya. Bandaj yaparız. Oha lan benim su. Ben hemen bir sandık yapayım ya. Bana su lazım. Abi su. Canım su. Su. Hiç olmazsa evin içinde ölürüm ya. Zombiler falan almasın. Alabiliyor mu ki ya? Galiba alamıyor da. Çok hızlı ol ya. Evin içinde öleceğiz. Ya kaç. Kaç. Aha da gitti. Evin için ay hay ya. Eve yakın doğarız dedim. En uzağında doğduk ya. Üf. Evin yakın mı burası? En uzak yerinde doğdu ya. Ham mal. Mal. Yokuş. Oh, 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 oh. Kaç. Kaç. Ya. Gör neden öldük. Ya ne var? Ne oğlum? Du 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 anam. Du. Lan ne var? Ne var?
Ya bütün silahlar falan şimdi giderse var ya. Sıçarım ya. Üf, ya biz bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Zaten disconnected yapınca gidiyorlar bu zombiler. Bunu öldürebilirsem zaten gerisi kolay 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 kolay, gerisi kolay. Tamam. Kaçalım şuradan. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ya da dur buradan çıkayım da öyle bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, hoşça kalın.